Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Biraz gecikmeli de olsa Kasım ayı hedeflerimizin analizini yaptık. Yani şöyle söyleyeyim, şaşırdığım için de bu videoyu çekmek istedim. İlla ki tahmin ediyordum ama neler yaptığımızı. Yani ilk defa şunu söyleyeyim. Ekim ve Kasım ayı içerisinde aslında hiçbir şekilde çok da fazla hesap kitap yapmadan sadece çalıştım ve hakikaten yani sınırlarımın bile üstüne çalıştım. Normalde asla çalışmayacağım saatlerde bile çalıştım. Ve gerçekten o kadar güzel sonuçlar e, çıktı ki son dokuz ayın içerisinde elde ettiğimiz gelirin yüzde doksanını biz altmış günde elde etmişiz. Allah'a şükür. Ve burada aslında çok önemli olan bir şey de şu. Birinci olarak karar almak. İkincisi de kar topu etkisi. Yani ben aslında çoğu zaman kararlar alıyordum. Yani her ay zaten belli hedeflerim var. Bu kararları her zaman alıyoruz. Ama ilk defa hayatımda gerçekten e, ciddi bir karar almıştım. Ve hakikaten güçlü bir nedenim vardı. Ve o yüzden dolayı da hakikaten çalışmıştık. Ve hani bize anlatıyorlardı gerçekten hani güçlü nedenler güçlü eylemler doğurur diye. Tabii biz bunları dinliyorduk ama hani, hani anladığımızı sanıyorduk ama bunları uygulamaya geçirdiğimiz zaman, daha doğrusu uygulama fırsatı yakaladığımız zaman aslında bunu anlayabiliyoruz. İkinci olay da aslında kartopu etkisi. Aslında bizim önem vermediğimiz küçük küçük hani olsa da hani her gün yaptığımız şeyler bizim zamanla çok daha büyük etkilere yol açabiliyor. Ve biz de Allah'a şükür o kadar güzel bir şekilde ilerlemişiz ki ve gerçekten de bunun devamı gelecek. Ve ben bu videoyu şu yüzden dolayı çekmek istedim. Gerçekten karar aldığımız zaman harika işler yapabildiğimizi, güzel işler başarabildiğimizin farkındayız. Ve bunu da deneyerek görüyoruz zaten. Ve şu andan itibaren de artık network alanında da çok daha aktif olacağım. Ve bu akşamdan itibaren ilk defa network'e başlıyormuş gibi sıfırdan bir liste, sıfırdan bir analiz ve sıfırdan yeniden e, görüşmelere başlayacağım. Hani o yüzden e, şunu söylemek istiyorum. Gerçekten sıfırdan başlayıp hayatına ekstra bir şey yapmak isteyen insanlar, hayatına güzel katkıda bulunmak isteyen insanlar bana ulaşabilirsiniz. En azından bir görüşebilirsiniz. Olur veya olmaz. Ama ben size şunun taahhütünü verebilirim her zaman. Çünkü yapamayacağım, ardında duramayacağım sözleri genelde vermem. Hani söz verip e, kenara çekilip kaçan insanlardan değiliz Allah'a şükür. Yani kesinlikle birlikte hayallerinize ulaşmak için, hedeflerinize ulaşmak için sonuna kadar çalışacağımı, sonuna kadar size destek olacağımdan emin olabilirsiniz. Çünkü zaten benimle çalışan insanlar bunun farkındadır her zaman. Çok da sözü uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Artık sizin için önemli olmasa bile gerçekten hani Öncesinde güçlü bir nedeniniz varsa bu sizin için bir temel oluyor ve bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Ve ikincisi de her gün ama her gün yaptığınız ufak adımların, küçük hareketlerin ne olacağından hani küçük görmeyin yani onları, ne olur demeyin. İleride çok daha büyük adımlara dönüşebilir. Özetle böyle. Bu duygularımı sizle paylaşmak istedim. Uzun zamandır da video çekme, çekmiyordum. Ama bir çekeyim dedim. <laughs> Yeniden daha aktif olacağımız için videolarla birlikte de. Bu şekilde e, görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.